Ben Oyun Dünyası'ndan Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynayacağız. Umarım güzel oyun olur. Yalnız şu andaki şu şey ne yani ya? Abi. Ha gitti ya sonunda. Şöyle hemen ortaya gideceğim. Rotam tam karşımda zaten. Hemen şöyle. Bakalım. Şunları alalım en azından. Şu deri pantolonumuzu da giyelim. Üşümeyelim yoksa deri pantolonu giymezsek. Pantolon giymezsek de rezil olabiliriz yani. Abi. O. Ben hemen şuradan gideyim abi. Ama o gitti ya. Zaten görürse de bizi alır yani. Kılıcımız yok bizim. Onun var. Geçen adam Diamond Sword. Yani ben de taş kılıcım. Adamı gıcık oldum ya. Vuramadı. Ha, bu chest açılmıyor ki. Çekiyor mu video? Çekiyor. Abi ya. Of. O chest'ten de genellikle kılıç çıkıyor ya. Kılıç kılıç. Bu chest açılmıyor. Chest gitti. What? Blokta gider mi? Yok artık. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu birazcık kısadan keselim dedik. Yani çok uzun olacaktı büyük ihtimal. Ben de o yüzden videoyu düzenleyeceğim. Bazı kısımları es geçeceğim yani. Ortada birazcık takılacağım. Çekiyor mu? Süper. Bakalım çekiyor hala. Tamam, süper ya. Bir masa üstüne bakmak istiyorum. Tamam çekmiş. Tamam abi. Şöyle chestlere bir bakalım. Kaç iron'ımız var? Bir tane var. Bunu da şuraya aldık mı? Ay. Şöyle bakalım chestlere.
Şuna bakalım. Nerede burada? Kemik var sadece. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şu çekiyor. Tamam abi ya. Umarım oyun bizde. Bayağı da kişi var ama. Ama deathmatch birazdan başlıyor. Süper olacak. Hemen kendimize FNS yapalım. Bir tane sağlam bir tane. Başka da bir şey. Şunu da şuraya koyayım bari. Şunu da bir yiyeyim. Deathmatch'tan önce. Süper ya. 6, 7, 8. Bunda hadi 9 alalım. Hadi inşallah kazanırım. 1 ve başladı. Bakalım rakiplerimize. O bir full iron set. Abi. Ah. Bari şu herifi keselim. Ah be. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.